Anne.
Hadi geç yat yatağına, anne geliyor.
Uy.
Hadi kenara kay, ben yatayım biraz orada. Ben yatayım mı?
Yanma.
Niye? Ben
Senin odan götürme.
Ne?
Senin odana.
Ben odamda mı yatayım?
Senin odan gideyim.
Yok yok, tamam, sen beni götürme, ben giderim, tamam. Ben yatayım ama burada ya.
Hayır baba. Sen odanı yat dedim.
E kim yatacak orada?
Anne teki.
Ben yatsam olur mu?
Hayır, uyuyordu.
Ben yatayım mı?
Yapma. Senin odan gitti mi?
İyi tamam, hadi ben giderim, tamam. Tamam, ben giderim.
Odan gitti mi? Gitti mi baba?
Tamam.
Gitti mi?
Tamam.